Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Hem BIST'in birazcık değerlendirmesini yapalım hem de bugün itibariyle birkaç gündür neler oluyor onlardan birazcık bahsedelim. Gerçekten derin bir düşüş mü var şu anda? Bu derinleşebilir mi? Bunlardan bahsedeceğiz birazcık. Şimdi biliyorsunuz başkan değişiminden sonra inanılmaz bir güven kaybı yaşandı. Piyasada ciddi şekilde satışlar gerçekleşti. Ama bazı kurumlarda çok ciddi satışlar gerçekleşmediği gibi sadece fiyat hareketinde, yani fiyatın marjında bir düşüş gerçekleşti. Bu da son birkaç gündür işlemlere baktığımız zaman zaten bankacılık endeksi zaten dipteydi. Şu an bakarsanız bankacılık endeksiyle biz düşüş beklerken çok hacimsiz, tahtalarda sadece küçük yatırımcının satışlarıyla düştüğünü gördüğümüz bir görüntü var. Şimdi Garanti Bankası'nda geçtiğimiz haftadan beri zaten başkanlık değişiminden sonra bankacılık hisselerinde ciddi bir çıkış gerçekleşmişti. Ama biz 15 Nisan'daki para piyasası toplantısında faiz indiriminin gelmemesini bekliyorduk ve bu noktada bu netleşmeden de piyasaya tekrar bankacılık hisselerinde girişin görülmesi birazcık olağan dışı olarak yorumlamıştık. Bilakis ayın 15'inden sonra, 15 Nisan'dan sonra geçen bu birkaç günlük kısa sürede bankacılık hisselerine son haftada ciddi bir giriş gerçekleşmeye başladı. Yani çünkü zaten hisseler dipte. Bundan daha aşağıda zaten maliyetleri olmadığı için bunlardaki satışların oldukça sınırlı kalması da bu yüzden. Bazı fonlar da zarar kes yapamıyorlar. Çünkü ilerisini görmek o kadar da zor değil. Bu ülke bu sene %8'in üzerinde büyüyecekse eğer önümüzdeki süreçte de bu hisselerin tekrar yerini bulması oldukça muhtemel gözüküyor. Gördüğünüz gibi şurada inanılmaz büyük derecede iki boşluğumuz var bizim. Ve 9 TL bölgesine kadar zaten 2012 yılının bilançosunda Garanti Bankası'nın mevduat, yani aktif toplamı şirketin yaklaşık 160 milyar TL seviyesindeydi. Bu sene 2020 bilançosuyla gelen rakam tam 540 milyar TL. Yani bu şirket aktif büyüklüğünü %207 oranında arttırmış. İnanılmaz bir büyüme bu bankacılık endeksinde. Bunu neden bu şekilde söylüyorum biliyor musunuz? Deutsche Bank'ın 2020 yılında ilk kez kar ettiğini bilmiyorsunuzdur muhtemelen. 2014 yılından beri şirket sürekli zarar ediyor. Deutsche Bank Avrupa'nın en büyük bankalarından ve dünyada sayılı bankalardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi 2014 yılından beri zarar eden banka 2019 yılında en son 5.7 milyar avro zarar açıkladı. Ve bu sene 2020 yılında ilk kez kar açıkladı ve sadece 113 milyon euro. Yani bu şirketin sadece 2020 yılında sınırlı olmasına rağmen 6 milyarın üzerinde bir kar yaptığını size hatırlatmak isterim. Bu da euroya dahi çevirseniz, para biriminden dahi de çevirseniz, bu her sene yaptığı karda düşünürsek bankacılık mevduatlarının, yani bizim Türkiye'deki bankacılık sektörünün oldukça sağlam olduğunu söyleyebilirim size. Yani bizim ekonomik olarak bir zorluk çekeceğimiz bir dönem yok. Pandemi dönemi gerçekten bizi etkiledi. Bunu asla inkar etmiyoruz ama pandemi dönemi olmasına rağmen bizim piyasamızda ve ülke genelinde büyüme oranımızda artış devam ediyor. Ama Bu artışların reele yansıması için, yani yatırımcıların haricinde bizim kendi hane halklarımızın cebindeki paranın artabilmesi için, alım gücünün yükselmesi için bizim faizimizin ilerleyen dönemde beklendiği gibi düşmesiyle başlayacak. Yani bu enflasyon oranı düşmediği sürece, bu faiz oranları aşağı inmediği sürece önümüzdeki bir sene içinde yani çok kolay kolay alım gücünün yükselmesi çok mümkün değil. Yani biz kendimizi tabii dev aynasında görmüyoruz. Oldukça küçük bir ülkeyiz. Hani baktığınız zaman nitelikli yatırımcının da piyasada varlığının düşük olması bizim elimizi kolumuzu gerçek anlamda bağlıyor diyebilirim. Son birkaç gündür gerçekleşen işlemlere baktığımız zaman küçük yatırımcının satış yaptığını görüyoruz. Bu da genel itibariyle baktığımız zaman halka arzlardan dolayı bir zaten Türkiye'de yatırımcı bloğunun Türkiye'ye yöneldiğini biliyoruz zaten. Yani şu yaklaşık 1 milyonun üzerinde bir yatırımcı bloğu geldi son bir sene içinde ve bu niteliksiz yatırımcının Türkiye'de BIST'e katkısı çok fazla olmayacaktı zaten. Çünkü neden? Zaten birçoğu zaten halka arzla, belki bunların 500 bini halka arzların cazibesiyle geldi ki bundan önceki 10 senede halka arzlarda zaten şirketler oldukça korkarlardı halka arzlarda. Çünkü halka arzlar o kadar da kolay yatırımcı kitlesini çekebileceğiniz bir arz yapamazlardı. Mesela bizim hissesini bilirsiniz. Bizim hissesi Ülker'in hissesi ve o şirket halka arz edileli yaklaşık 9 sene oluyor ve o şirket hala aynı seviyede. Yani her hisse aynı şekilde, yani çünkü tahta sahipleri de bunu şu an gördükleri için kredi çekmekten ziyade halka arz etmeyi, piyasada çünkü şu an yatırımcı bolluğu var. Şimdi ama son dönemde son bir hafta içinde biliyorsunuz yani güzel bir yapıştırdılar halka arzlara. Neden? Çünkü genel itibariyle baktığınız zaman tahta sahipleri de biliyorsunuz siz nasıl şakallık yapıyorsanız, girelim %100 alıp çıkarız düşüncesiyle giriyorsanız onlar da o şekilde taraftarlar ve bir kere bir tokat yapıştırma zamanı gelmişti. Onu gerçekleştirdiler. Şimdi yatırımcıların niteliksiz yatırımcının tahtalara çok dadanmasını istemiyorlar yeni arzlarda. Çünkü onlar kısa vade. Yani girdiler, 2 gün sonra çıkacaklar. Ellerindeki lotlar zaten arz miktarları çok düşük olduğu için talep fazlasından dolayı ellerindeki lot miktarı zaten 20-30 lot. Yani onları zaten satacakları çok belli. Tahta sahipleri zaten halka arz ettiği sebeplerini şirketlerin büyümesi için ve nakit sağlayabilmek için. Bu nakiti zaten ben oradan alıp öteki tarafta tekrar geri size verdikten sonra bir anlamı var mı? Tabii ki yok. Tabii tahta sahipleri bunu neden bu şekilde yapıyorlar? Halka arza giriyor şirket. 10 liradan halka arza girmiş, kağıt 50 TL'ye gitmiş. Şimdi bu saatten sonra bu tahta sahibinin borsada yatırımcı bulma ihtimali var mı? Yok. Ya hissenin değersizleşmesine sebep olacak, önlemeyecek düşüşü. Çünkü yüksek maliyetten neden toplasın ki insanların sattıklarını? Tahta sahipleri de bunu bu şekilde düşündüğü için kısa vadede artık halka arzların bu kadar cazibe taşımayacağı çok ortada gibi gözüküyor. Şimdi asıl bahsetmek istediğim, tahtalarda şu an yoğun bir şekilde düşüş olsa bile, hisseler oldukça dip seviyelerde olsalar bile şu anda gerçek anlamda tahta sahiplerinin satış yapmadığını size Önümüzdeki günlerde takas analizlerini net bir şekilde göstereceğim. Şimdi benim asıl size göstermek istediğim Garanti Bankası'nın gördüğünüz gibi piyasa değeri bölü defter değerinin oldukça düşük olduğu bölgede şu anda Garanti Bankası'nda ayın 15'ini de kapsayan ve ondan önce zaten biliyorsunuz Perşembe günü zaten bu karar açıklanmadan önce yaklaşık %5 civarlarında arttıydı Garanti Bankası ve 5 milyar TL seviyesinde bir hacme ulaşmıştı o gün. Baktığımız zaman Deutsche Bank'ın geçen haftalarda size bir analizini yapmıştım. Deutsche Bank'ın elindeki lot miktarının büyük oranında satmasına rağmen genel itibariyle tutmaya devam ettiğinden bahsetmiştim. Ve gördüğünüz gibi genellikle Deutsche Bank, Citibank bağlamında analiz edersek Deutsche Bank genellikle lot miktarını uzun vadede taşıyan bir kurum. Yani öyle patara kütüre bir şeyler olduğu zaman patır putur elindekileri satan bir taraftarda bir kurum değildir. Citibank ama daha aceleci fonların işlem yaptığı bir kurumdur. Yani kısa vadede girerler çıkarlar ve Deutsche Bank'ın gördüğünüz gibi 82 milyon şu anda son hafta içinde alışı bulunmakta Garanti Bankası'nda ve Citibank'ın da şu an 19 milyon lot civarında bir alışı bulunmakta. Ama aracı kurum dağılımını incelediğiniz zaman aracı kurum dağılımında bu kurumların alış yaptığını göremezsiniz. Çünkü Bankof üzerinden işlem yaparlar, HSBC üzerinden yaparlar, BGC, Ünlü üzerinden işlem yaparlar, yerli kurumlar üzerinden işlem yaparlar. Gün sonunda da virmanlarlar ki siz yabancı alışlarını geç görebilirsiniz. Yani bu şu an son dönemde zaten çok mede. Bankof üzerinden çok görmüşsünüzdür. Biz de analizlerimizde zaten bunları çok irdelemeye çalışıyoruz. Bankof üzerinden gerçekleşen işlemlerin geneli zaten tahta sahiplerinin piyasa yapıcı işlemleridir. Yani bugün varlar, yarın yoklar. Net takaslardaki, yani bu gördüğünüz şu an aracı kurum dağılımı, günlük gerçekleşen işlemler. Ama şu gördüğünüz net takas verileri. Bunlar netleşen veriler. Bu iki gün sonrasının iki gün öncesini gösterdiği için iki gün öncesindeki net veriyi görüyoruz. Bunun içinde son iki günün işlemleri gözükmüyor. Yani bu son iki gün içinde yabancı alıma devam etti. Mesela Garanti Bankası'nda şu saatlerde Bankof'un yaklaşık 4-5 milyon lota yakın alışı bulunmakta. Bakarsanız piyasa düşmesine rağmen, hisseler yerlerde gezmesine rağmen bankacılık hisselerinin duruşu net. Çünkü bu seviye bu kağıtların dip seviyesi. Bu önümüzdeki süreçte neler olabilir? Önümüzdeki süreçte bu süreci rahatlıkla tekrar atlatacağımızı, hisselerimizin tekrar yükseldiğini göreceksiniz. Neden? Çünkü bu ülke bu sene içinde ciddi miktarda büyüme ve 7 aydır kırılan bir ihracat rekoru var. Yani bu şekilde büyüyen bir ülkenin hisse senetlerinin yerlerde kalması çok uzun sürmeyecek. Şu an kriptonun birazcık cazibesi var yatırımcılara. Onunla ilgili biraz sonra da bir bilgilendirme mesajı videosu çekeceğim. Geçtiğimiz günlerde bir video çekmiştim ama hatalar sebebiyle onları tekrar yayından çektim. Bugün tekrar tazeleyip yayınlayacağım.
Şimdi kriptoya büyük bir cazibesi var. Yanınızdaki dostlarınız %500, %600'lardan bahsediyor kazançlardan. Bir dayanağı yok ama sonuçta bu kazançlar var. Şu an bir rüzgar var. Bu rüzgarı neden ben de değerlendirmeyeyim? Zaten elimdeki mevduat sınırlı. Ne yapıyorlar? Piyasadan kolaylıkla bu rakamı bozabiliyorlar. Şimdi zaten kripto piyasasında son 1-1,5 aydır zaten yoğun bir şekilde bizim küçük yatırımcımızın yoğunlaştığını biliyoruz ve bu konuda da zaten düzeltiyorum, devletin bir kriptonun kullanımı sınırlayan bir açıklamaları oldu. Geçtiğimiz resmi gazetede yayınlanmıştı hatırlarsanız. Şimdi biliyorsunuz böyle şeylerde biz kumar demeyelim de artık, yani kısa vadede köşeyi dönme babında yatırımcı bloğumuz oldukça yoğun işlemler yapmayı seviyorlar. Bir saniye. Bu sebeple hisselerde yoğun satışlar görüntüsü gerçekten birazcık rahatsız edici ama kısa vadede bunların tekrar atlatılacağını unutmayın. Lütfen zarar kes yapacağınız zaman önemli bir nedeni olsun. Şu an bizim piyasamızda gerçek anlamda bir satış bulunmamakta. Yani bizde böyle bir satış olmadığı sürece de, çünkü hacimsiz düşüşler gerçekten piyasayı tedirgin eden ve gerçek anlamda küçük yatırımcıların çıkışlarını hızlandırdığı bir döneme sebep olur. Ama bu dönemde gerçek anlamda zarar kes yaparsanız, yani bu zararı kabullenirseniz emin olun piyasa önümüzdeki bir ay içinde tekrar toparladığında ya da 2 ay sonra toparladığında emin olun zarar kes yapıp başka hisselerden bu zararı çıkartmanız gerçekten önemli bir zaman gerektirir. Yani kolay kolay bu zararı çıkartamazsınız. Bu yüzden bu dönemde yapılması gereken en doğru seçenek, riskli bir yatırımda paranızı bulunduruyorsanız, yani borsada, lütfen doğru yorumlamaya çalışın bu süreçleri. Yılbaşından, yani Ocak ayının sonlarından itibaren biliyorsunuz son 3 ay oldukça sancılı geçti ve bu sancılı dönemde elimizdeki lotlara büyük oranda sahip çıktığımız için zararların ciddi miktarda büyümesinin önüne geçtik. Yani şu dakikalarda son birkaç gündeki düşüşü gerçekten kendinize mal etmeyin lütfen. Önümüzdeki süreçte bunların rahatlıkla aşılacağından emin olabilirsiniz. Şimdi bankacılık hisselerindeki analizlerimi neden yaptım? Bankacılık hisseleri bizim için lokomotif pozisyonda oldukları için onlardaki pozisyonların artması kısa vadede dönüşün artık yavaş yavaş geldiğini gösteriyor. Dolar 7.12'nin üzerinde güçlenmediği sürece tekrar 8 ve 8'in altına yönelecektir. Bununla eminim. Ve önümüzdeki süreçte yine aynı şekilde CDS, yani Türkiye'nin risk swap'ında ki yükselme oranı oldukça sınırlı durumda şu anda. Yani piyasamızda şu an bir gerçek anlamda bir düşüş var. Hisselerde genel anlamda bir düşüş var ama sanayi ve bankacılık hisselerindeki kendini tutan pozisyon nitelikli yatırımcının burada olmasından kaynaklanıyor. Size vermek istediğim en doğru mesaj, önümüzdeki süreçte lütfen sakin kalmaya çalışın.
Garanti Bankası'ndaki patlama ne zaman olacak? 1430 bölgesini yukarı yönde kırdığımız zaman olacak. 1370 bölgesi bizim için destek bölgesi hisselerde. Önemli bir destek seviyesi. Bu desteğin altına sarkması için bu dediğim lokomotiflerin ve sanayi grubundan nitelikli yatırımcının çıkması gerekiyor. Ama bunlar şu anda alım yapıyorlar. Neden? Merkez Bankası'na inanmak istiyorlar şu anda. Çünkü zaten hisseler dip seviyelerde. Zaten zarar satışı zaten yapacak pozisyonları kalmadı. Açığa satıştan da kar edebilecekleri bir dönemde bitti şu anda. Şu anda tekrar yukarı yönde yükselişin başlama zamanı arkadaşlar. Yani önümüzde Garanti Bankası'nı yukarı yönde canlandıracak olan bölge yaklaşık 7.44 seviyesi. Doğru muyum? Aynen 7.45 diyelim. 7.45 seviyesi. Yani tam şu kesik çizginin olduğu bölge. Bu bölgeden sonra ilk test yerimiz şuradaki kırmızı küçük doji var ya. Hani salı günü piyasaların pazartesi günü çakıldığı, salı günü de yüksek hacimli açıldığı gün. Tam orası. Oraya kadar yolumuz aydınlık olacak. 8 TL bölgesine kadar. Ama bizim için gerçek anlamda yükselişin, yani her şeyin yoluna girdiğini mesajını alacağımız yer Garanti Bankası için 8.90 bölgesi. Yani ben size daha önce de bunu analiz etmiştim. 10 yıllık bir direnç bölgesi burası. <clears throat> Affedersiniz. Gördüğünüz gibi bu bölgenin üzerinde ciddi miktarda yükselme potansiyeli taşıyor. Bu bölgeye değdikçe rahatlıkla yükselebiliyor ama bu bölgenin altına geldiği zaman da yoğun bir şekilde düşebiliyor. Yani bu bölge bizim piyasamızın yükseliş ve düşüş çizgisinin olduğu nokta. Bu bölgeye yaklaştıkça Garanti Bankası'ndaki alımların yoğunlaştığını göreceğiz. Ben şimdi Kasım ayında ve Aralık ayında Garanti Bankası'na giren paranın çoğunluk miktarı zaten 8 TL bölgesinin üzerinde gerçekleşmişti. Şu an bu gerçekleşen işlemlerde önümüzdeki süreçte daha da yüksek girişlerin olma ihtimali oldukça yüksek görüyorum ben. Tekrar görüşeceğiz. Kararsızlığa kapılmayın. Sadece sakin olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.